Evet, öncelikle database'i gösteriyorum. Rehber tablomun altında, yani rehber database'imin altında 3 adet tablo var. Gruplar, kişiler ve üyeler. Şimdi kullanıcı programı ilk açtığı zaman karşısına login ekranı geliyor. Buradan kaydolması gerekiyor. Hemen bir kayıt yapalım. Telefona da sallayalım şöyle. Adresi de dünya olsun. Şifresi 123 olsun. Kaydol dediğimizde kayıt başarılı uyarısı veriyor ve bizi login ekranına gönderiyor. Hemen buraya geliyoruz. Üyeler tablomuza bakıyoruz. Görüldüğü üzere test kişisi buraya eklendi. Hemen test kişisinin bilgilerini kullanarak giriş yapıyorum. Şifresi 123. Doğrulama kodunu giriyorum. Giriş yap diyorum. Giriş başarılı ve panel ekranındayız. Burada kişileri görebiliriz ve grupları görebiliriz. Ben öncelikle bir grup eklemek istiyorum. Mesela test grubu adında bir grup ekledim. Grup ekleme işlemi başarılı dedi ve test grubumuz aşağıda listelendi. Daha sonra bu grubun adını mesela değiştireyim. Test grubu 1 yapmak istedim. Güncelledim. Gördüğünüz üzere test grubu 1 olarak adı güncellendi. Buradan sol taraftan menüden farklı sayfalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Ben buradan kişiler sayfasına gitmek istiyorum. Aynı şekilde panele gidip buradan yine kişiler sayfasına basıp buraya gelebilirim. Şimdi hemen yeni bir kişi ekleyelim. Ekleyeceğimiz kişi Ahmet Güler. Kuruluşu Çomü. Ünvanı testçi. Cep telefonunu yazdık. Ev numarasını yazdık. Eklediğimiz son grup gördüğünüz üzere buraya geliyor. Test grubu 1. Test grubu 1'e ekledim. E-mail adresini ahmet@güler.net yazdım. Açıklaması da Ahmet bir test kişisidir olarak yazıp kişiyi kaydediyorum. Kayıt işlemi başarılı dedi. Gördüğünüz gibi Ahmet Güler kişisi de bilgileriyle beraber buraya geldi ve database'imize kayıtlı diğer kullanıcılar. Daha sonra Ahmet'in grubunu güncelleyelim mesela. Test grubu değil de biz Ahmet'i iş grubuna ekleyelim. Kaydedelim. Güncelleme işlemi başarılı dedi. Bakalım ki Ahmet'in grubu değişmiş. İş olmuş. Şimdi tekrar gruplara dönüyorum ve mesela iş grubunu listelemek istiyorum. İş grubuna geldiğim zaman Ahmet Güler'i burada görebiliyorum. Ben artık Ahmet Güler'in iş grubunda olmasını istemiyorum ve gruptan çıkarıyorum. Gruptan çıkarma işlemi başarılı uyarısını alıyorum. Tekrar ana ekrana döndüm. İş grubunu tekrar listeliyorum. Gördüğünüz üzere Ahmet burada değil. Tekrar kişilere dönüyorum. Bakıyorum ki Ahmet Güler'in bir grubu yok. Şimdi ben Ahmet Güler'in varlığını da istemiyorum. Ahmet Güler'i siliyorum.
Görüldüğü üzere kişi silme işlemi başarılı dedi. Tekrar kişilerin listelenmesine bakıyorum ve artık burada Ahmet Güler yok. Evet. Tablomuzu inceleyelim. Kişiler tablosuna geldiğimiz zaman görüldüğü üzere kişilerimiz burada. En son Tester adlı kişimiz mevcut. Görüldüğü üzere burada da Tester'a kadar listeleme işlemi başarılı. Gruplar tablomuzu incelediğimiz zaman görüldüğü üzere test grubu 1'e kadar gruplarımız var. Tekrar gruplara girelim. Mesela ben test grubu 1'i de silmek istiyorum. Grup silme işlemi başarılı dedi. Artık burada tester grubu yok. Tekrar bakıyorum. Test grubu için burada şu anda yeniliyorum. Ve test grubu da gitti. Evet, bütün fonksiyonlar bu kadardı.